Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özçen. Bugün İstanbul'daki ilginç yapılardan birini, İstanbul'daki yedi tepeden biri olarak kabul edilen Cerrahpaşa semtindeki Bulgur Palas ya da özgün adıyla Bolulu Habip Bey Konağı isimli yapıyı tanıtmak istiyorum. Bu bina Osmanlı İmparatorluğu'nda asker ve milletvekili olan Mehmet Habip Bey tarafından bin dokuz yüz on iki yılında yine İstanbul'da dünyaya gelen ve İtalya'da eğitim gören İtalyan mimar Giulio Mongeri'ye kendisi için yaptırılmış. İttihat Terakki Cemiyeti'nden Bolu milletvekili olan Mehmet Habip Bey, tahıl ve bulgur tekelinden büyük bir servet elde etmiş ve kazandığı parayla halk arasında biraz da ironik biçimde Bulgur Palas olarak anılan yapıyı inşa ettirmiş. Bolu mensubu Mehmet Habip Bey hakkında biraz bilgi verelim. bin sekiz yüz yetmiş sekizde şehrin köklü ailesinde doğmuş, yirminci yüzyıl başlarında Harbiye Mektebi'nden topçu subayı olarak mezun olmuş ve sonrasında Manastır'a tayini çıkmış. Burada Kazım Karabekir'in yakın çevresinde yer alan Habip Bey, İttihat Terakki örgütlenmesinin kurulmasında önemli rol oynamış. Daha sonra Kastamonu'daki İttihat Terakki örgütlenmesinde organize etmiş. Bu faal tutumunun mükafatını bin dokuz yüz sekizde yapılan seçimlerde Bolu mebusu seçilerek almış ve iki dönem görevi yerine getirmiştir. Habip Bey'in talihini değiştiren gelişme, İttihatçıların Levazım Müdürü Mirliva İsmail Hakkı Paşa ile tanışmasıyla olur. İkinci Meşrutiyet devresinde İttihatçılar, ekonominin kilit noktalarına cemiyetin onayladığı Müslüman şahısları getirme politikası izler. Önceki yıllarda ordunun giyim ve iaşesi büyük ölçüde gayrimüslimlerin elindedir. Bu olayları Haris Spataris'in anılarında da okumak, gözlemlemek mümkündür. Habip Bey'in bu sayede Anadolu'dan buğday, arpa, bulgur gibi ürünleri toplayarak bunları İstanbul'a ve cephelere ulaştırma hakkını almıştır. Bu sayede büyük paralar kazanmış, Bulgur Kralı Habip Bey ya da Bulgur Palas Habip Bey olarak anılır olmuş. Fakat Mehmet Habip Bey yaptırdığı bu görkemli binada hiç oturamamış. bin dokuz yüz yirmi altıda ani ölümünden sonra henüz yapımı bitmemiş Bulgur Palas'ta ailenin borçlarına mahsuben Osmanlı Bankası'na devredilir. İlerleyen yıllarda hem evrak deposu hem kanaryahane ve hem de banka çalışanları için konut vazifesi görür. Bulgur Palas hem Osmanlı Bankası'nın malı olması hem de içinde gayrimüslim bir çifti barındırması nedeniyle ne yazık ki altı yedi Eylül olayları sırasında yağmacıların hedefi olmuş, yüksek duvarları yapıyı nispeten korumuştur.
Bankanın bin sekiz yüz elli altıda başlayan tarihinin yanı sıra İstanbul merkezli olarak Osmanlı İmparatorluk tarihine de ışık tutan arşivi, daha sonra bu binadan Karaköy'deki Genel Müdürlük binasına taşınmıştır. Bulgur Palas daha sonra Osmanlı Bankası'nın iki bin bir yılında Garanti Bankası'na satılması sonucunda Garanti Bankası'na yani Doğuş grubunun mülkiyetine geçer. İnternette bazı bilgilerde Bulgur Palas'ın Osmanlı Bankası'nın elindeyken kullanılmadığı, viran olduğu ve Garanti Bankası'nın e, binaya el koyduğu yazılmış. Bu bilginin kesinlikle yanlış olduğu eski bir banka çalışanı olan sevgili arkadaşım Erhan Toraman tarafından özellikle vurgulanmıştır. Osmanlı Bankası Doğuş Grubu tarafından satın alınıp Garanti Bankası ile birleştirilerek yine arşiv halini korumuştur. Kendisine bu ayrıntı bilgi için teşekkür ediyorum. Ve en sonunda Bulgur Palas iki bin yirmi bir yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından satın alınıp restore edilerek belge merkezi, arşiv, kütüphane, sergi salonu ve kafe olarak hizmete sunulmak üzere çalışmalara başlandığı, çok yakın bir zamanda da hizmete gireceği bilgisini edindim. Bina ile ilgili bilgilerin büyük bir kısmı Tarih Dergi sayfasında Önder Kaya'nın yazısından derlenmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.